Merhabalar. Antalya Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Burası Antalya'nın en bilinen yeri. Tüm etkinliklerin, konserlerin, yılbaşı kutlamalarının yapıldığı yer. Ama bugünkü esas benim buraya gelme sebebim bir sahafı çekmek. TÜRKİYE'NİN en büyüğü denilen İLTEM Sahaf. Hem konumunu, yerini iyi bilmeniz açısından Cumhuriyet Meydanı'ndan başlayayım dedim. Çünkü buraya çok yakın orası. Şu Cumhuriyet Meydanı'ndaki Atatürk heykeli. Bunun da açıklamasını şurada az ileride var. Onu da çekeceğim. Antalya Ulusal Yükseliş Anıtı. Şöyle çevreyi de göstereyim size. Hemen şurada Saat Kulesi, Yivli Minare. Bu tarafta tamamıyla kale içi. Yat limanı şurada aşağıda kalıyor.
Tamam canım.
Meydanın hemen önünden geçen tramvay yolu. Biraz yeni tadilatını yaptılar bunun. Tamamıyla elden geçti. Şöyle muhteşem iki tane ağacı var meydanın.
Hemen şurada az ileride de ünlü Piyazcı Sami var. Antalya'nın en eski piyazcısı belki de. Burada Derme Çatma diye bir yer var. Eski kasetleri, CD'leri satıyor ama şu an kapalı. Bakın plak, ikinci el plak, kaset. İltem Sahaf da tam karşısı.
Gerçekten müthiş bir yer. O kadar fazla sayıda kitap var ki. Detaylar için şimdi İlhami Bey'den bilgi alacağız aşağıda.
Ben de sana kafamı çevireyim hocam şöyle.
Yok, <laughs> önemli değil. Hayır hocam, çalışma ortamı normal.
Heh, şöyle.
<laughs> Merhaba İlhami hocam, kolay gelsin.
Merhaba, sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Sağ olun. Ya bizim oğlan sizin müdaviminiz eski taraftan beri.
Evet, ne güzel.
Hatta geçen eşim ve kızımla beraber de geldik. Oğlan buradaydı. Şimdi üniversitede okuyor da.
Ya, ne güzel.
Eşinizle tanıştık burada.
Biraz buranın hem geçmişi, başlangıcınızla ilgili bilgi alma imkanımız var mı? Hep böyle duyuyorum, Türkiye'nin en büyüklerinden biri, hatta en büyüğü deniyor.
Tabii ki. En büyük Google'a girince öyle diyor Google amca.
Evet.
Bizim de hoşumuza gidiyor, ses çıkarmıyoruz.
<laughs>
Şimdi ya biz pek demesek de öyle diyorlar. Biz de ses çıkarmıyoruz hoşumuza gittiği için. Amasyalıyım ben.
Evet.
Dil tarih mezunuyum. O benim 3. yüksek okuldu. En son dil tarihi bitirdim. Sene 85'te.
Ankara.
Ankara Dil Tarihi bitirdim.
Hı hı.
Şimdi 85'te bitirdik ama biz bu arada bir 12 Eylül yaşadık. Ben 78 kuşağındanım.
Evet.
Öyle olunca bize görev vermediler. Görev vermeyince ben de eşim benim İzmit'te bir özel okulda İngilizce öğretmen olarak göreve başladı. O vesileyle İzmit'e gitmiştik. Ben de İzmit'te de sahaf yoktu. İlk bu işe İzmit'te başladım 1986'da. İzmit'in ilk sahafı İzmit.
Eşinizden dolayı.
Eşimden dolayı. 8 sene orada sahaflık yaptım. Daha sonra sene 94'te Antalya'da sahaf olmadığını biliyordum. Antalya'ya geldim. Tam şu an 30 senedir de Antalya'dayım. Antalya'nın da ilk sahafıyım. Tam 1 Nisan'da 1994'ün 1 Nisan'da Antalya'da ilk sahaf dükkanını açtım. Benden başka sahaf yoktu.
Ha, ilk sizdiniz.
İlk sahafım ben. Geçmişte bu tür şeyler olmuş. Sokak aralarında satanlar, tek tük denemeler olmuş ama böyle dükkan babında sahaf dükkanı açan olmamış ve ilk sahafım ben.
Hı hı.
Burada kent tarihçimiz var, Hüseyin Çimrin abimiz.
Hı hı.
Onun bir zamanlar Antalya kitabında sağ olsun Antalya'nın ilk sahafı diye bana da böyle bir yarım sayfa ayırdı. Şimdi orada yani biz Antalya kent belleğine girdik.
Hı hı.
Antalya tarihinde de bir iz bırakmış olduk dedik. Öyle ilklerinden yer aldık.
Arada bir tane soru sorayım hocam.
Tabii ki.
İzmit değil ilk başlangıç. Neden sahaflık? Yani dil tarihinin etkisinden mi, okuldan mı?
Biraz da tesadüf diyelim. Fakat şey çok etken. Tabii dil tarihinin etkisi var. Bir de ben hayatımda en çok kitabı orta sona kadar okudum.
Hı.
Amasya Kütüphanesi'nde kitap bırakmadık. Çok kitap okudum ve kitap biriktirmeyi de seviyordum. Üniversite yıllarında da iyi bir kütüphane oluşturmuştum. Şeydi, bizim en büyük zevkimiz, belki yaşlarımız yakın, Amasya'da sinema ve kitap.
Evet.
Başka bir şey yok.
Yoktu ne interneti.
Sinemaya da paramız olunca gidiyorduk.
<laughs>
Sinemayı da çok severim. Daha sonra biz lise yıllarındayken Amasya'da hayatımıza televizyon girdi. Ergen olduk derken okuma biraz geriledi. Daha sonra politikleştik. Türkiye'deki o sıcak ortamdan biz de etkilendik. O politik ortamda. İşte üniversite bitirdik. Görev vermediler. Ben de 86'da Yalçın Küçük diyor ya, eski solcular ya reklamcı olur ya kitapçı olur. Biz kitapçı tarafında kaldık şimdi. Tesadüfen sahaflığa başladım. Yani bir boş dükkan buldum.
Selamun aleyküm.
Hatta aleykümselam abi, hoş geldin.
Orada bir arkadaş denemiş fakat o fizik öğretmeni, fizik mühendisi arkadaşlar fizik öğretmenliği verince oraya gitti. Ben devam ettim yani. Öyle oldu. Tesadüf. Biraz da tesadüf oldu.
Şimdi yaşlarımız yakın deyince tabii ki ben sizden daha sonrayım. Ben 12 Eylül'de İzmir Üniversitesi'ye kaydı yaptım. Yolda dönüyordum. Tam 12 Eylül oldu. Gece Konya'da.
He, yakınız.
<laughs>
He, doğrudur. 94'ten beri Antalya'dayım. Bu Antalya'da benim burası 1, 2, 3, 4. dükkanım.
Şey gitmek istiyorum
Tamam, iyi ettin hocam.
Abi şey
Hoşça kal. Yok, sonra alırım ben.
İyi günler.
Doktoruma çay veririz. İşte bizim ilk Mustafa Kemal İlkokulu'nun karşısında başlamıştım bu işe. Daha sonra bir bu tarafa geldik. Şimdi orası da yıkıldı. Sonra orada evinin karşısındaki yere geçtik, o büyük dükkana.
Ha, orayı biliyoruz biz esas, evet.
Oradan sonra da orada yıkıldı. Şimdi buraya geldik ama buraya yıkılmayacak herhalde. Bura bizi yıkacak. Bura yeni bina. <laughs>
<laughs>
Herhalde buranın yıkıldığını görmeyiz.
Kitapları nasıl buluyorsunuz buraya?
Ya şimdi hocam, şimdi her iş öyle, belki işin içine girinceye kadar çok şeydir ama işin içine girince tabii bir şahıslardan alıyoruz. İşte bize kitap almaya gelen insan aynı zamanda kitap biriktiriyor ve fazlasını da satıyor anlamına gelir.
Tabii. Aynen.
Zaten müşteri aynı zamanda bize potansiyel kitap satıcısıdır da.
Tabii. Karşılıklı.
Bizde bir de şey olur. Change usulü değişiriz. İşte atıyorum iki kitap getirir bir kitap alır veya işte 10 kitap getirir 10 kitap alır 5 tanesinin parasını verir.
Üste para vererek. Aynen aynen. Hı.
Öyle bir ya bizim bir sistem oluşturduk.
Parasını. Evet. Biz de ışıklara yakın oturuyorduk. Orada çok yapıyorduk o alanda.
O işler böyle oluyor. Ayrıca bize şeyden gelir. Burada kağıt depolarından gelir.
Hmm.
Onlar çöpün kenarına insanlar kitabı koyuyor. Oradan hurdacı götürüyor, oraya veriyor. Onlar ayırırlar, seçerler. Hepsi değil ama bir kısmı. Biz gider oradan seçeriz.
Size getiriyor. Hı hı.
Temizini, iyisini. Ben el yazma Kur'an bile çöpten çıkardım. Yani atıyor insanlar. İşte böyle belki bilmiyor bile yani koyan büyüğü öldü herhalde, hepsini çöpün kenarına koydu.
Belki olabilir. Belki arada fark etmedi.
Bilemedi artık, bilemiyoruz onda. Şimdi oralar de onun ötesinde bizim en şeydir kitap koleksiyonerleri, yani kitap biriktirenler vardır böyle iyi kütüphanesi olan. Onlar bir dönem sonra ya ölümünden önce ya ölümünden sonra kitaplarını vermek ister. Çünkü daha sonrakiler aman diyorlar, istemiyoruz diyor ve uğraşırız diyenler ayrı tabii.
Uğraşamayız biz tabii.
Onlar istemeyince bir şekilde bize ulaşılıyor. Şöyle gene
Buraya peki gelen bireysel müşteriler hariç kendileri gelip gezip seçiyor.
evet.
Onun dışında satış var mı internet üzerinden?
Tabii şimdi bizim Şu an nadir kitap var. Ya Türkiye'nin Amazon'u gibi.
Hmm.
Gerçi Amazon Türkiye'de girdi ama Türkiye'nin Amazon'u gibi çok da tuttu. Nadir kitabın bünyesinde aşağı yukarı şu an herhalde 800-900 tane sahaf var. Tam da bilmiyorum sayı.
Hmm.
Yani şu an tüm sahaflar büyük bölümü diyelim.
Değil.
Heh. Bizim aç lan aç.
<laughs> O da artık <laughs> eskimiş.
Açmadı. Vallahi eskidi o da.
Onu da rafa koyun satın bence.
Öyle. Açmadı. Bu da buranın muhtarı adayı.